Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli tane, elli ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani bir ton toryumu e, enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle e, bir milyon ton petrol.
Söylediniz ama birazcık daha açalım isterim. Bu proje bugün hayata geçirilseydi Türkiye ve dünya için neler değişecekti? Nasıl bir Türkiye'de yaşayacak?
<laughs> Yani şu an e, çok daha gelişmiş, çok daha yüksek ücretler ödenen, çok daha yüksek miktarda gelir sağlayan insanlarımız olacaktı. Yani şu an asgari ücret iki bin lira olmayacaktı. on bin lira olacaktı. Ha diyeceksin enflasyon nedeniyle mi? Hayır. Bu sefer paramızın alım değeri çok yükselmiş olacaktı. Yani şöyle anlatayım. Dolar euro bazına çıkacaktık. Eşdeğer olacaktık. Yani Türk parası,
Çünkü enerjiye harcadığımız parayı artık harcamayacağımız için değil mi?
ya Türkiye'nin bugün e, bütçesinin büyük bölümünü enerji harcamaları götürüyor zaten. Enerji harcamalarına kurban gidiyor.
Evet.
Yani bir kere onu bir konuşmamız lazım. O yüzden o para insanlara gelir olarak yansıyacaktı. Diyeceksin ki asgari ücrette mi? Hayır, onun alakası yok. O firmalar da öyle. Mesela gelen talepleri karşılayamayacaktı Türk firmaları. Bak gene söylüyorum. Çin'le aynı malı ilanı aynı şekilde şu an yapıyoruz gene. Çin'le aynı kalitede mal yapıyoruz. Ama Çin Türkiye'den ucuza satıyor. Çünkü orada çok ucuza çalışan insanlar söz konusu. Türkiye o yüzden Çin'le her yerde rekabet edemiyor. Bu Vietnam'da da geçerli. Vietnam deyip geçmeyin. Vietnam pazarı şu ara çok büyüdü. İmalat sektörü olarak. Ve aynı şekilde şey Endonezya, o da öyle çok büyüdü. Yani imalata yöneldiler. Ee, bir de Malezya var. Bir de Hindistan biraz var. Yani bunlar da hep insan e, değeri, maliyeti düşük olan ülkeler. Biliyorsun Hindistan'da kaçak çalışan yüz binlerce iş yerinden söz ediliyor. Çin gene öyle. Yani kayıtsız iş yerleri. Şimdi Türkiye ile hiçbiri rekabet edemeyecekti. Bu gelir otomatikman o fabrikada kaç kişi çalışıyorsa tutup o insanlara bugünkü asgari ücret verilmeyecekti. O zaman ona göre çok daha yüksek ücretler ödenecekti. Çünkü bu işletmeye de zarar vermeyecekti. Çünkü gelen talebi karşılayamayacaktın. Personel açığı çıkacaktı. Bak şu an işsizlik kaç? üç buçuk milyon mu? üç buçuk milyon işsizimiz var deniyor. Bence daha fazla da. Yani inanılmaz şekilde iş gücüne ihtiyacımız olacaktı. Belki de yurt dışından işçi getirecektik.
Bırakın işsizliği.
Öyle büyük bir üretim
Ya korkunç bir şeydi. Yani tabii yani bir patlama yaşayacak.
yaşanacaktı yani.
Üretim patlaması zaten var o altyapı biliyorsun.
Bedava elektrik, bedava enerji.
Tabii ki. Budur yani olay.
Anladım.
Bak bu şu an bile yani Türkiye ciddi anlamda birçok kişi farkında değil. Dünyanın sayılı üretim merkezlerinden biriyiz yan sanayi olarak. Yani bugün Avrupa senden vazgeçemiyorsa hala o kadar ambargo bilmem neye rağmen hala seninle iş yapıyorsa bunu düşünmeniz lazım. Bugün sanayi bölgeleri e, yan sanayidir. Bunların hani KOBİ dediklerimiz bunların hiçbiri kendi mal satmıyor ki.
Evet.
Büyük firmalara hizmet veriyorlar. Ve bunlar patlayacaktı. Yetişemeyecektik. Ve birçok kendi global şirketimiz oluşacaktı. Her konuda yani buzdolabından tutun elektrik sanayinden tutun motor sanayine kadar.
Evet.
Her şey bambaşka bir yere gidecekti. Bunların hepsi tek uçak kazasıyla bitirildi. Diyeceksin bitirildi, devlet niye önlem almadı? Yani pardon önlem aldı da bu projenin devamı için niye önlem alınmadı? İşte orada demin dediğim o karanlık yapılanma nedeniyle zaten çok uzun süreli bir gecikme yaşandı. Ama bu projenin e, kopyaları mı diyeyim artık ne diyeyim yani e, şeyleri, alıntıları e, tabii ki devletin elinde olduğunu, aslında tümüyle yok olmadığını biliyoruz.
Taklitleri diyelim.
Çünkü kaza günü çok tuhaf şeyler yaşandı orada. <clears throat> Bir de öyle bir durum var.
Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli tane, elli ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani bir ton toryumu e, enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle e, bir milyon ton petrol